Tire'deyiz. Tire Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi birinci başkanı ve ikinci başkanı yanımızda Mehmet Susamcıoğlu. Değil mi efendim?
Evet, doğru.
İkinci başkanımız Ali Pancar yanımızda. Başkanım, şu anda kooperatifimizin park alanındayız.
Evet.
Aynı zamanda İdari binamız da var.
Garajımız bizim burası.
Biraz kısaca kooperatiften bahsetseniz, nasıl bir kooperatiftir desek?
Evet. Ya bizim kooperatifimiz atadan gelen ve devamlılığı, sürümlülüğü olan bir kooperatif. Yani biz bu işi babamızdan, atalarımızdan, dedelerimizden yapmaya başladık. Yani bizim işimiz, sektörümüz, dediğim gibi biz kağıt üzerinde, diğer fabrikalarda faaliyet gösteren bir kooperatif.
Tire'ye mi sadece hitap ediyorsunuz? Tire sanayisine mi hitap ediyorsunuz?
Şu an öyle.
Evet.
Yani işimiz var zaten, devamlı işimiz var. Devamlı işimizi yapıyoruz. Ama Türkiye'nin her yerine gidiyoruz yani. Yurt içi, yurt dışı yok bizde.
Bugün baktığımızda başkanım, kamyoncu esnafı kazanabiliyor mu?
Şu an kazanıyoruz. Yani Allah bereket versin. Şu an kamyoncu para kazanmıyorum diyen bir kamyoncuyu ben inanmıyorum. Çünkü biz de bu işi yapıyoruz. Bizim de arabalarımız var. Ha, ama iyi 5 kazanırsın ama 10 kazanırsın. Ama bu her ay değişebilir. Gün var aya besler, ay var yıla besler yani. Her ayda bizim bir sabit gelirimiz yok. Bu teker dönerse para kazanacağım. Ama burada iş seçersen ben bu işi gitmem, şu işi yapmam dersen para kazanamazsın.
Akaryakıt fiyatları nasıl etkiliyor sizin kazançlarınızı?
Şimdi akaryakıt son bir yıldan itibaren geçen sene düşüktü, ondan sonra yükselmeye başladı. Bizim de fiyatlarımız yükseldi. Mazot yükseldikçe bizim de fiyatımız, nakliye paramız yükseliyor. Ama şu an düşerse biz sıkıntıya düşeriz.
Akaryakıt fiyatlarının yükselmesi size de yarıyor.
Tabii tabii yarıyor. Çünkü biz de anlaştığımız fabrikalarda ona göre anlaşıyoruz. Yükseldikçe biz de farkımızı alıyoruz. Düşerse biz de düşürüyoruz.
Evet.
Ama şu an 22.330 lira, bu kalkıp da 10 liraya düşerse yani biz büyük risk altına girmiş oluruz, batarız yani.
Sıkıntı büyük olur.
Sadece mazot mu? Ya mazottan iş bitmiyor ki. Lastiği var, yağı var, bakımı var, ne bileyim aküsü var, vergisi var, sigortası var, şoför maliyeti var. Geçen sene şoför maliyeti 10 liraydı, 11 liraydı. Şu an 20 lira. Geçen sene sigorta yaptırıyorduk 7 lira, şu an 17-18 lira. Muayene istasyonlarında eskiden 507 liraydı, oldu şimdi 1300 lira. Bütün maliyetler arttı. Bir teneke yağ alıyorduk 500-600 lira, oldu 1800 lira. Bunu kimse görmüyor. Ama mazot düştü, fiyat düşürelim. Ya mazottan iş bitmiyor ki.
Bu sektöre gençten gelen de yok artık. Büyük sıkıntı esas bu. Şimdi biz burada 150 kişiyiz. Toplamda 100 tane aktifiz çalışan. 50 kişi kaybetmişiz. Emekli olmuş, işini bozmuş vesaire.
Evet.
Ama yeni yeni nesil gelmediği için de açılamıyorsun. Her çocuk okuyacak diye şu anda devletin politikası ama o yani benim için yanlış yani. Belli bir yere kadar okuyacak çocuk okuma kapasitesi varsa devam edecek. Yoksa farklı mesleklere yönlendirilecek.
Bunun için bölümler de açılabilir diyorsunuz.
Tabii açılabilir yani.
Şoförlük için.
Tabii açılacak. Açılması gerekiyor çünkü. Eğer şimdi bugün bizler de yaptıktan sonra yarın arkamızdan belki bizim de yapan olmayacak. Ve gitgide bu sektörün de zaten azalma sebebi bu yani.
Devlet zorlaştırdı. Adam şimdi tır ehliyeti alıyor. SRC alacak. Bu işi yapması için SRC belgesi lazım. Kimse alamıyor. Sanki üniversite sınavına giriyormuş gibi. Şimdi bizim arkadaşlarımız da SRC'si olmayan <clears throat> adam sınavlara giriyor, alamıyor. Ya bunları biraz da kolaylaştırması lazım yani. Bizim kooperatifimiz Türkiye'de nam yapmış bir kooperatif. Nereye giderseniz gidin herkes bilir. Yani bizim kooperatif çok eski bir kooperatif ve kuvvetli bir kooperatif. Tabii bizim yaptığımız iş, biz sıfır hatadan çalışırız. Mesela yüklerimiz sigortalıdır. Pandemide herkes evinden dışarı çıkamazken biz çalıştık memlekette. Sokakta kimse bir yerden bir yere gidemiyordu. Biz çalışıyorduk. Biz buranın ekmeğini, ne bileyim sebzesini, meyvesini, kutusunu, her şeyini taşıdık. Ama o zaman bizi kimse değer vermiyor yani. Olay bu. Ya biz bu kadar kötü bir topluluk değiliz yani. Türkiye'nin ekonomisini döndüren nakliye sektörü. Şimdi ben ayda yere geliyor 100 milyonluk, 100 milyarlık mazot yakıyorum. Benim gibi binlerce bu işi yapan adam var. Yani biz burada birlik olsak, 3 gün kontak kapatsak Türkiye durur. Ama sen kapatıyorsun, öbür taraftan öbürüsü gidiyor. Biz birbirimize sahip çıkmıyoruz.